Hocam merhabalar. Size soru soracağız arkadaşlar. Gönüllü olmak isteyen var mı? Yoksa ben tercihen birinizi göz kararı tercih edeyim mi? Bu taraftan başlayabiliriz bence. Abi ismini soy ismini alalım.
Merhabalar, ben Mert Toter, elektronik 2. sınıf öğrencisiyim. Yani burası bir ODTÜ. Buraya gelmek isteyen hiçbir insan bunu unutmamalı. Tabii ki de kolay olmayacak ama çalıştığınız sürece başarılı olmamanız için herhangi bir neden yok. Bunun dışında burası açıkçası öğrenci sayısı az olduğunu belirttik ama bu akademik anlamda bizim için bir avantaj. Çünkü öğretmenlerimize daha kolay ulaşabiliyoruz. Bir sorumuz olduğu zaman onlarla daha rahat irtibata geçebiliyoruz ve gerçekten ilgililer bu konuda. Açıkçası pek bir eleştiri hakkım olduğunu da bulmuyorum. Çünkü ellerinden geldiğince bize yardımcı oluyorlar.
Bu taraftaki şanslı kişi kim? Hiç kimse gönüllü olmak istemiyor mu? Harikasınız ya.
Serkan
Aa, niye?
Gece.
Lady'miz de var sınıfta.
Genco.
O zaman bir bayan arkadaş alalım önce. Lütfen lütfen.
Sadece iki soru ya.
Aynı soruları yöneltmeyeceğim. Hatırlıyor musun soruları?
Yok, hatırlamıyorum.
ODTÜ'de dersler nasıl? Zor mu kolay mı? Hocalarla ilişkilerin nasıl ve bu kampüsü nasıl buldun? Bulduktan sonra da mutlu kaldın mı?
Merhaba, ben Sena Tanışlı. Elektrik Elektronik Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Dersler oldukça zor. Hani söylendiği kadar zor çıktı. <laughs> Hani beklenmedik bir şeyle karşılaşmadım. Hocalarla ilişkilerimiz hani az olduğumuz için daha iyi tabii. Hani Ankara'ya göre. Yani hani en azından hocaları bulabiliyoruz, soru sorabiliyoruz.
Mohamed, can we talk to you? Okay. Do you know the questions or would you like me to repeat them?
No, repeat them in English.
Okay. What do you think about your lectures and what do you think about your relation between your lectures and you? And how do you find this campus? What's your idea? What's your thoughts about this campus?
Well,
First we need to get your name, surname, and your department, please.
yeah, sure. I'm Mohammad Asgari. I'm originally from Iran and I'm in the second year of mechanical engineering. About the first question, the relation between us and the Lecturers, we can say that since the number of students is not that high compared to the number of lecturers, the relation is usually kept okay, it's fine, and the relationship and how they behave and how they teach in the classes, that's fine, everything's good in that case. But about the campus itself, well, in the first place, last year, my opinion about everything was something different, let's say, but and when it's going on further in the coming years, I guess it's gonna be much harder and everything, the lectures, the courses, the course load is honestly a bit, I mean, it's too high for students when I see, because just the number of exams they give and well, I should not say that much about these things, but I think the course load is a bit high for this campus at least, not the Ankara campus. I don't know about there, but for here, I guess it's a bit high.
Merhaba, ben Semin Çintan. Elektrik elektronik ikinci sınıf öğrencisiyim. Dersler bence dışarıda daha fazla abartıldığını düşünüyorum. İşte gelmeden önce bir ODTÜ öğrencisi olmak kolay değil. Evet, dersler zor ama çalışıldığı zaman yapılamayacak bir şey yok diye düşünüyorum bu kampüse, yani bu okul hakkında.
Çok sağ olun hocam. Teşekkürler arkadaşlar, iyi dersler.
Üç boyutlu olsun Hobbit gibi.
Tamam hocam. <laughs> Üç boyutlu olsun Hobbit gibi.